Bir sincap iki kalp. Gizemli bir ormanın derinliklerinde gezgin olan Elara, şehir hayatının gürültüsünden kaçarak doğaya sığınmıştı. Elara'nın yanında sadık dostu, kocaman gözlü bir oğlan vardır. Elara'nın en iyi arkadaşıydı. Bir gün ikisi ormanda yürüyüş yaparken yaralı bir hayvanla karşılaştılar. Yerde yatan minik sincap yavrusu zor nefes alıyordu. Elara hemen Buddy'ye baktı ve endişeli gözlerle sincaba bakıyordu. Elara, sincabı avuçlarına aldı. Elara ve sincabı kamp alanlarına geri götürdüler. Elara, sincapın yaralarını temizleyip ona biraz su ve fındık verdi. Elara'nın yanında oturdu, hafifçe mırıldandı. Gece boyunca sincapın yanından ayrılmadı. Sabah olduğunda sincap daha iyi görünüyordu. Elara ve sincapı tekrar ormana götürdüler. Sincap, Elara'nın avuçlarından atladı ve bir ağaca tırmandı, sonra dönüp Elara'ya ve Buddy'ye baktı, sanki onlara veda ediyormuş gibi. Elara, Buddy'ye sarıldı. "Yardımsever kalbin için teşekkür ederim," dedi. Sevinçle havladı. Elara ve o gün anladılar ki, en küçük canlıya bile gösterilen şefkat, insan ve hayvan arasında unutulmaz bir bağ oluşturur.